Merhaba can dostlar. İran'da Şiraz'dayız. Şiraz'da güzel bir restorandan sizlerle yiyeceklerimizi paylaşmak istedik. İran'da özellikle bu kendine özgü daha çubuksu pirinçleri var. Üzerinde yine zerdeçal sıvısı. Bu görmüş olduğunuz daha farklı bir olay. Kebabı. Şöyle diğer tepsiye geçtiğimizde de çeşidimiz tavuk ve kebap olarak, sarımsak olarak. Ee, burada bir özellik var yalnız. Şunu paylaşmamız doğru olacaktır. Arkadaşlar burada pilavın üzerine kesinlikle ve kesinlikle tereyağı bırakıyorlar. Tereyağsız geliyor pilav. Bakın şuradaki sıvı. Bunu alıp içine bırakıyorsunuz. Ve bocalıyorsunuz bu şekilde, hızlı bir şekilde. Ve sonrasında yeniyor bu. Sizlerle bunu paylaşmak istedik. Bizim baldo pirincimiz gibi değil, daha farklı.